Bunu balık yemezse kim yer be? Evet, denize girecek mi?
Ayaklarımı sokma.
Ayaklarım sokmaz. Geldim Mehmet be.
Geldi reis.
En az 1 kilo 100.
Eşlik biraz küçük geldi reis. Ay, yine ikisi bir arada.
Arkadaşlar bir tane öyle 400 gramlık falan geldi. Bu yaşar. Bu yaşayacağı için bak biz bunu salıyoruz. Bu 10 kilo olarak inşallah geri gelecek bize. Hadi bismillah. Bugün bir tane mercan saldık. İki tane olarak geri geldi.
Aynen işte onlar bunlar.
Tamam. Taner'cim bahtı açık olsun.
İnşallah abiciğim.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm yeni videodan. Bugünkü tek hedefimiz size güzel bir tane video yapmak. Bol mercanlı. İnşallah. Ve hayırlı pilavımızı da pişiriyoruz bu arada. Fatih hayır pilavını tabaklıyor. Mehmet servis yapıyor.
Sunum var burada bak.
Evet.
Azıcık sıcak.
Burada galiba kaynıyorlar.
Bugün arkadaşlar ahtapot çalışacağız. Vaziyetler bundan ibaret.
Ahtapotlar.
İnşallah bol bol kepçe vururuz bugün. Size de böyle güzel görsel olarak bir şeyler seyrettiririz. Rüzgar, ne bekliyorsun bugün sen videoda? He?
Nasıl?
Ne bekliyorsun bugün videoda? Beklentin ne bugün?
Beklentim fazla balık gelmesi.
Senin geldiğin her denize çıktığımızda her zaman işler çok iyi oldu. Bugün yine biz de işlerimizin iyi olsun diye Joker hakkımızı kullandık, seni getirdik.
<laughs>
Rüzgar. <coughs>
Burada böyle ahtapotlar ve
Evet babacığım.
iğneler takılıyor. Ahtapotlarla beraber.
Tabii stabil yapıyoruz bu işte.
Tabii siz bu güzel billur sesi merak ettiniz değil mi şimdi? İşte buyurun.
İşte yakışıklı.
Merhaba.
Rüzgar Reis.
Rüzgar değil.
Arkadaşlar yeni takımlarımızın ikinci avı olacak bu. Size de çekeceğimiz ikinci video. Her şey hesaplı.
Her şey hesaba göre.
Bıçak öğretmişim bari ben. He.
Böylesi yani biliriz.
Arkadaşlar bize rastgele size iyi seyirler. Her aşamayı sizden paylaşacağız. İyi bakın şimdilik. Eyvallah.
Sigara bırakmalı.
Nasıl hissediyor kendini Fatih?
İyi hissediyorum. Belim ağrıdı açık ama iyi hissediyorum. Anam, anam, anam.
Bak var arkadaşlar. 4 tane yeni paragat, yeni şans. Bol mercan inşallah. Bu balık yemezse kim yer be? Nasıl be? Ne diyorsun harbiden? Yer mi be?
Vallahi yemezse keyfi bilir yani. Yemezse tamam.
Memo? Öter mi bu takımlar bugün?
Aşağısı patlar bunu atlarız.
Ben bile yiyeceğim. Ben.
Bugün öter mi bu takımlar be?
Benim bile öptürür bugün bu takımlar balıkları.
Hadi inşallah.
Hadi bakalım.
İri yem dedi.
Aynen iri iri. İrili. Bol işli.
Balduble.
Bak orada var bak. Şeyin içinde var ya. Straforun içinde.
Böyle.
Tam bu.
Tam yedisi. Yadigar tencere. Ne yemler kaynattım be. Arkadaşlar reisi kaybettik.
Orada.
Reis dün akşam heyecandan uyku uyumamış. Sabah uyanamam diye. Sıcağı da görünce burada kalorifer üflüyor. Bay bay.
Ben şöyle ışık olsun.
Arkadaşlar burada mevzu önemli. Burada yemi takmak çok önemli oltaya. Dip sularının gelgitinden bu yemin suyun dibine vereceği hareket balığı cezbetmesi gerekiyor. Tabi bu olayı da yemi düzgün takarak gerçekleştireceksin. Bekle ama sana dönüyorum şimdi. Bekle. Bekle.
Canlandı bak.
Tabii. Normalde şimdi burada arkadaşlar iki tane bacak var. İşte bunu işlemesi çok önemli. Bunu işledikten sonra bu iki tane bacak bu yemin dönmesinde normalde etkilemesi gerekiyor. Ama doğru taktığın için oltaya kesinlikle bu dönme yapmayacak. Bizim en dikkat ettiğimiz konu bu.
Bak.
Bacağın bir tanesinden başladı yemlemeye. Ama oltayı işlemeye diğer bacağa taktı. Yani ilk oltayı batırdığı bacağı değil.
Reis bu gel gitlerle böyle gelir gider balığı çağırır reis bu.
Balığı çağırır mı? Balığı direkt çalar.
Garanti çağırır. Çalar. Gel Recep, gel. Sesime gel Recep. Gel.
Çalar diyorsa tutmaz.
Balık nerede olursa olsun bu titremeyi gördü mü gelir.
Suni yem gibi yapıyor bak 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 harekete bak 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 canlandı bak.
Tabii. Evet. Çok iyi.
Fili fili.
Fili.
Fili fili önemli.
Al da gel be. Al da gel. Bir tane ondan sonra patatese geç. O ne Araplı?
Bu patates.
Patates mi be?
Patates. Patatesi hemen böyle buradan suda geçiyoruz bak.
Aldığımız yemlerin arasında birkaç tane küçük yem çıktı arkadaşlar. Onları da bütün olarak değerlendiriyoruz. Bu da çok önemli.
Sis bombası mı Hakan abi?
Evet.
Aynen var.
Abi iğne sıfır görünüyor arkadaşlar. Sadece iğnenin ucu çıkıyor. Ama 5-6 kilo balığın önüne düştüğü zaman hiç şansı yok. Hiç affı yok. Direkt ağlar, üzülür.
Sis bombası yapıyor.
Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Biz zaten bu işi mecburiyetten her gün yapıyoruz arkadaşlar. Geçimimiz bu iş olduğu için bizim mesleğimiz balıkçılık. Video çeksek de çekmesek de biz denize çıkmak zorundayız. Burada videoyu çekip bu konuyu gerçekleştirmemizdeki sebep size de katkılı bir şeyler yapabilir miyiz? Yani size faydamız olabilir mi? Tek gayemiz bu. Onun haricinde başka bir amaç yok burada.
Tamam.
Çok iyi abi. Tamam mı? Zın zın.
Zınzır oldu. Bir patates daha yapayım mı ya?
Sis bombası yap Hakan abi.
Sis bombası yapalım bana. Bir tane sis bombası yaptırın hemen. Hemen bir sis bombası daha yapıyorum bana. Hemen bir sis bombası daha yapıyorum bana. Etkili.
Patlatsın. Hemen dönüyoruz diğer tarafa. Şimdi bakayım hemen yandan görelim abi.
Ha.
Dik tut abi yemi. İşte. Olay bu.
Anlayamaz, yediğini anlayamaz.
Sevinir karnım doydu diye ama sonuç
Aramıza katılır.
asansörün son düğmesine basar.
Basar aramıza gelir, katılır.
Şimdi sepette yemlerin savaşı var. Birazdan küçük mıcır taşların savaşı başlayacak.
Evet.
Sonrasında da balıkların savaşı başlayacak. Tabii savaşı biz kazanacağız. Allah'ın izniyle. Kısmet olursa. 4-5 çeşit yem takma sistemi var arkadaşlar. Bunların hepsini paylaştık size. Hangisi uygun geliyorsa. Yemlerin diplerindeki kesimine göre bu değişiyor. İyi seyirler.
Var mı orada yine yem?
Arkadaşlar takımları yemledik. Takımlar hazır. Şimdi hemen böyle gofret molası.
Gofret kahve molası.
Nescafe eşliğinde.
Aynen.
Birazdan ateşe devam.
Evet Hakan abi.
Atıyorum Mehmet sabah kahvaltısı balıklara.
At abi.
Ahtapot.
At topu.
Ahtapot ızgara, ahtapot haşlama hepsi var.
Ver bir taş şurada.
Tamam.
Vereyim bir taş. Ver bir taş bana. Ver bana bir taşa bak.
Ver Hakan abi taşı ver.
Anam. Taşa bak.
Taşı ver.
Arkadaşlar sular çok akıntıda olduğu için bugünkü çalıştığımız bölge diğer sepetlerin atarken çekemedik. Son sepetimizi atıyoruz.
Sular fena Mehmet şimdi. Araya son 4.
Çok seri şekilde gidiyor.
Böyle şekilde atıyoruz.
Kaç reis? Tamam ben hallederim sen şey yapma. Normal. Bu eksiz değil mi normal?
Evet.
Araya tamam.
Fena.
Böyle atla yukarı.
Getir.
Geldim ben. Hemen geldim ben.
Şöyle sizi ikinizi bir alayım ya.
Al bakalım. İkimize bir al kardeşim.
Attı, gol oldu. Reis attı.
Al.
Oldu, gol oldu. Allah. Şimdi nasıl gidiyor?
Ne biçim gidiyor değil mi Mehmet?
Anam kamerayı alacaktım.
Onu. Kamerayı alıyoruz.
Ne oldu?
<laughs> Kamerayı alacaktım üstüne o derece.
O kadar diyor ha.
Balığı ne yapmaz abi bu?
Balığı yemer abi.
<laughs> Yaklaşanı alıyor.
Yaklaşan alıyor. Yaklaştırma pek fazla kamerayı.
Bugün takımlar yeni takımda daha ikinci seferini yapıyor. İkinci su.
Kamerayı pek fazla yaklaştırma.
Muhtemelen bunlar bugün balık yakalamayacak. Direkt çalacak.
Evet. Al gel.
Evet al gel. Bir taş bağlarım.
Sancılı yer.
<laughs> Sen de onu
Kasıntılı yer.
kasıntılı.
Taş bırakmasını da konuştuk zaten.
Balıklara sabah menüsü.
Allah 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 Allah, bir şeyler oldu.
Görüyor musun? Allah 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 Allah.
Nasıl?
Nani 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 nani.
Sallattırma mı? Nani nani.
Hemen geliyorduk yardıma.
Balıklara sabah menüsü yapalım derken biz de yem olduk.
<laughs> Aynen abi, takımda çok felaket. Alacağım diyor, illa alacağım diyor.
Alacağım. Yakalayacağım.
Ver bir iri taş be.
Ver bir yere taş.
Onu taş.
İrisinden.
Taşa başa.
Ver bakalım bir tane taş.
At bakayım kara taş şuraya.
Bana taş bağlı.
Bizim öyle fazla vaktimiz olmayacak. Kahvaltıdan falan ilgili pek işimiz yok. Hemen bir ekmek arası sandviç yapıyoruz. Ondan sonra hemen takımları basmaca. Ondan sonra bol bol kepçelemece. Nasıl? Olur mu Mehmet?
Operasyon yine ince bir operasyon var abi.
Tabii ki. Aynen.
Özel tim geldi.
Ne diyeceğiz bu videonun o zaman başlığı? Şafak operasyonu.
Şafak operasyonu aynen.
Tamam.
Bu bir şafak operasyonu abi. Al gel hemen. <laughs> Rehineleri kurtaralım gidelim Hakan abi. Gerekli malzemeyi alalım gidelim abi.
Bu videonun başlığı şafak operasyonu abi.
Evet.
Bunun ben şeyini atayım, dalgasını. Çıkartıyorum.
Evet.
Kaç dakika sürdü bak? Hemen bitti bile takım.
Şu an açtım.
Aynen atmaya başladık. İşte bak bu kadar zamanda bitti.
4 dakika.
4 dakika değildir be. Bence 4 dakika.
Yani şu an 4. dakikadayız çekimde.
4 dakikadan kayıtta mısın? Tamam o zaman.
Getir.
Aynen. Demek ki 4'müş be. Demek ki demek ki.
Getir.
Bir sepet 4 dakika mı?
10 lira 10 milyar mı yapıyor oğlum?
Demek ki.
İşte 4 dakika.
Allah'ım bizim ne atacağımız belli olmaz ama vakitler yetmiyor, şafaklar yetmiyor
Allah'ım.
Mevzu atma.
bize.
Kasıyor mu?
Kasıyor. Kasmaya başladı.
Kasıyorsa bir torlusunu yapayım ben.
Getir. Ne bağlıyor sonra?
Ne bağlayacağız? Bağlayacak bir şey kalmadı şunlar.
Bağla.
Şurada çift taş yapıyoruz abi. Bak hemen taşa bak bak.
Çift taşı.
Şimdi bu taş bize yetersiz geliyor. Hemen böyle yaptık baba. Hemen şuradan şöyle. Hemen çata.
Çatapat.
Pat.
Arami Dere'den Çatapat Ahmet.
Hadi bakalım. Rast gelsin. Hemen iş bitti.
Hadi rastgele.
See you. See you. Görüşmek üzere abi.
Bunu bana mı yaptınız ya böyle?
Tabii canım.
Oo.
Salatalık, ton balığı, mısır, domates, zeytin.
Ton balık.
Çay da burada. Hazır oluyor.
Ton balıklı.
Mehmet iyi hissediyor musun kendini?
Mısırlı.
Gömülsel açız abi. <laughs>
Gömeceğim abi. Açız. Oo, kapanmadı.
Can you text? How are you dude?
Oo.
Açım.
Evet.
Hamle yapıyorum. İki hamle yapacağım ona ki.
Memo'cum çaylar tamam mı? Hazır mı?
Reis gördüğün gibi hazır.
Doğuş çay.
Kan kırmızı.
Evet. Baç. Doğuş çaylarımızı içelim. Şerefle.
İçelim bakalım.
Bunlar çok özel.
Evet.
Harbi tavşan kanı. Özel.
Evet. Arkadaşlar bize afiyet olsun. Size iyi seyirler. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
Şeker.
Devam ki.
Bak buraya gelmiş o bana. Bak buraya.
Gelmiş mi be?
Gelmiş abi.
Ver hatırlatmasın. Bak bak neye gelmiş, bak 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 bak.
Sis
Allah.
Sis bombasına
bombasına.
Sis bombasına gelmiş ha.
gelmiş bu. Bakalım. Bu şey yapma yapmış.
Buyur abi.
Ya bu yapmış kardeşim. Ver. Ya hoş.
Al Hakan abi. Bu sana çok lazım olacak Hakan abi.
2,5.
Bu sana çok lazım olacak abi.
2,5. Bana çok lazım olacak Mehmetciğim. Ver. Ben de dursun.
Evet.
Evet Mehmetciğim.
Evet Hakan abi.
Aa, balık geliyor Mehmet. Geldi. Getir.
Al.
Hadi bakalım. Oo.
İşte. Ama.
Oklu.
1,5 gelir mi?
Bu da
Kaç?
1,5.
Şöyle koy ben. Sen buna bak. Zaten bunu dolaba koyacağım.
Aynen. Şarküteriye girecek bu. 1,5. Güzel.
Abi.
Çok hareket yapıyorsun ben.
Sis bombasına gelmemiş.
Sis bombasına gelmemiş. Bir dahaki balıkta görüşürüz. Balıklar mı var? Balık mı var?
Evet Hakan abi. Bizi tercih eden biri daha var.
Oo, altında marı var galiba.
Onun arkasında da var.
Altı da var.
Bu
O hareket
1,5.
Oo.
E sen daha ötekini dolaba koymamıştın değil mi?
Şarküteriye koymadım. Kardeşler. Aynen aynen. Altında ne var onun?
Altında soba borusu abi.
Oo, soba borusu geldi.
Mığırı var. Eğer olta yutmamışsa kurtaracağız onu.
Ejderha.
Ama olta yutmuş.
Oo, yandan.
Olta yutmuş.
Mecburen onu.
Evet, şöyle gidesin ya.
Ben bunları şarküteriye koyayım, siz devam edin. Bir dahaki balıkta görüşürüz. Trapede. Var mı ne Mehmet?
Geldim Mehmet Bey.
Geldi reis.
En az 1 kilo 100.
Aynen reis.
Getir bak. Çıkar şimdi.
1 kilo 100. Ahmet'im sen bunu çıkar. Çünkü neden biliyor musun?
Getir ben alayım çıkarım.
Sen bunu çıkartırken benim başka işim var. Arkadaşlar bir tane öyle 400 gramlık falan geldi. Bu yaşar. Bu yaşayacağı için bak biz bunu salıyoruz. Bu 10 kilo olarak inşallah geri gelecek bize. Hadi bismillah.
Evet.
Yok. Var dedi.
Var mı Memo?
Evet reis.
Yaşa sen.
Var dedi.
1-200.
Böyle 2-3 tane ama yanından bir
Evet arkadaşlar bir tane 2-2,5 kilo balık ama böyle yan taraftan bir yara almış. Buna artık ne saldırdıysa şey saldırmış şöyle. Ama nereden baksan böyle en az 2,5 kilo balık ama.
Sağ olsun.
Evet denize gireceksin mi?
Ayaklarımı sokma.
Ayaklarım sokmaz.
<laughs>
ver onu hemen bu tane oraya koyacağız. Ama yıkattırıp onu çamurlu.
Al al. Bunda da ayak bile sokulmaz reis.
Ona bir işçilik yapacağız ona.
Evet.
Ona bir yıkattırmamız lazım.
Neresi olduğu belli değil burası.
Evet nasıl? Nane nane mi be? He?
Nani nani nani.
Evet takık mı?
Yok reis,
He?
Yani
Nane ne?
parmakla sileceğiz.
Hadi bakalım hadi parmakçı abi. <laughs>
biraz kaldı bana geldi bak bak.
Sıkıntı var.
Ya işte var abi. Arkasında da takık var.
Takık nereden beri bu takık ya? Öyle takık mı olur be?
Yarım saatten beri ağlıyor size poz yapıyor arkadaşlar. Muamele.
<laughs> Geleni göstersene reis, uçak.
Nani nani.
Bildiğin leğen.
Bak bak bak. Yaratık geliyor.
En az 40.
Kaç?
En az 40.
Kaç kaç?
Oraya bırakın yani. Şöyle geliyor ya.
Evet, el değiştirdik.
Ama göster biliyor musun?
Al bakalım şunu. Ver şunu.
Tamam.
Ver.
Mehmet çift var. Hadi bakalım ha.
Çift mi? Osku.
O canlı ama.
Takımı yeni yaptık ya baba.
Tabii.
He?
Porçöz.
Takımı yeni yaptık ya.
Kapatma ya. Bir tane de ben alayım bari.
Adem bana kaya parçası geldi herhalde.
Kapatma kapatma.
Gel bu tarafa. Mehmet.
Kapatma.
Gel.
Geldim abi o tarafa.
Gel Mehmetciğim bak. Onu da göster.
Nerede mi? Oo.
Oo, onu da göster Mehmetciğim.
Bu canlı. Bu canlı.
Duyan gelmiş.
Canlı.
Evet bu istiyordu zaten.
Anam. Hadi bakalım.
Hoş geldin abi.
Evet, hoş geldin. Aa,
Evet.
Sen bunu al oyna bir al. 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 Hadi hadi. Al sen bunu hadi git hadi.
Allah. Ay, yine ikisi bir arada. Bir dahakine 3 yapmamız lazım.
sanki bu üç tane var sanki.
Bir tane daha mı var?
Üç tane var.
Gel oğlum. Dur lan, bunlar da bayağı büyük kesim. As be. Güzelmiş.
Evet.
Hop.
Beşlik şey yap şurada aşağıda. Sandalye koy, tabure koy, bir şey koy vallahi yanına.
Beşlik mi yapalım? Beşlik olacak. Reis. Bir de
19'luk suyu koy, tam da ekler onları.
Şöyle yaparsak. Eşlik biraz küçük geldi reis.
Hadi.
19'lukta su var şimdi, şey yapamayacağım reis onu.
Bak Mehmet ne geldi?
Aa,
Bak.
Pamuk yavrusu.
küçük şey yapsın.
Pamuk yavrusu. Küçük yavrusu geldi.
Bici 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 bici.
Hadi bak. Hadi gidiyor.
O aldı.
Cevapsız.
Bir cevap olacak daha küçük.
Evet, büyük bir cevap olsun.
Küçük o.
Yaşaması mümkün olan, ticari anlamda değeri olmuş olsa bile büyüyen balıkların hepsini salıyoruz arkadaşlar. Ne olursa olsun markası önemli değil. Bugün bir tane mercan saldık. İki tane olarak geri geldi.
Aynen işte onlar.
Tabii. O ikiye bölündü amcasıyla dayısına söyledi. Bir tanesi amcası, bir tanesi dayısı o saldıklarımızın. Allah'ım sıcak içimize girdi. Ta buradan.
Evet çok
Aynen.
Buradan içeri girdi.
Yine su mu dökülsek ne yapsak ya?
sıcak biraz. Biraz.
Biraz da o şu takım bitiren az kaldı.
Aynen.
Yani şu sepete çıkalım. Ondan sonraki sepetlerde şey yaparız, cibi cibi yaparız abi.
Cıbı cıbı duşlar muşlar hepsi var.
Aynen.
Ben şunları atayım o zaman artık reis.
Tamam hadi. Hadi yenilerine sağlık.
Bunlar yenisine sağlık. Yine bir double yaptık. Alttan geçiyor, ondan da çatlıyor. Hava yok.
Tarzan zordur. Aha.
Evet arkadaşlar, biz mücadeleye devam. Son sepete geldik. Bunu da kaldırdık mı tamam.
Şey var.
Bir mücadele edenler arkadaşlar bugün de. Sabahtan beri mücadelesi bitmiyor.
Nazif, ÖSS'yi kaçırdın.
Rüzgar, ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Hadi oğlum, balıkçılık bitti. Rüzgar Reis, sen ne zaman bize işi göstersen de biz işimizi gücümüzü yapacağız yahu.
Arkadaşlar saat 2.30 oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım.
Arkadaşlar inşallah umarım size güzel bir video yapabilmişizdir. Şimdi geldik denizden, mesaimizi bitirdik Allah'ın izniyle. Balığımızı da tuttuk. Bunları da görsel olarak sizlerle paylaştık. Ailemizin kabzımalı Taner Beyler de geldiler, Yaman Balıkçılık.
Merhaba arkadaşlar.
Balıklarını alacak şimdi. Bu görseli de sizinle paylaşacağız. Paragatlarımızda ufak bir tamiratlık işler vardı ama onları da bitirdik. Şimdi biz Taner'e balıkları veriyoruz. Taner'den kurtuluyoruz. O da bizden kurtuluyor. Bir sonraki video için takımlarımız sabırsız. Biz de size video yapmak için sabırsız. Balıklarımızı çıkartalım. Buyurun. Rüzgar. Bak sana Taner amcan ne getirmiş?
Eldiven var sana.
He? <laughs>
Ne getirmiş?
Açıyorum.
At bakalım Mehmet ya.
Sandığı.
At şunu be. At bakalım Mehmet'im ben. Aman.
Dolu dolu.
Arkadaşlar 3 tane öyle 6'şer kilo civarı balık.
Çok sert.
Şurada bir tane 3 kilo yakın. Aynı şekilde. Bunlar da 2'şer kilo. Allah bereket versin. Kısa günün kârı. Koyma bu 4 kilo da koyalım yanına. Taner'cim bahtı açık olsun.
İnşallah abi.
Allah'ın nicelerini satmak nasip etsin. Bize de tutmak.
İnşallah, inşallah. Size tutmak nasip etsin.
Aynen.
Bize de pulu kadar para kazanmak nasip etsin.
Arkadaşlarımıza, dostlarımıza da seyretmek nasip etsin. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bunu da inandığım için söylüyorum. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.